Arkadaşlar bugün sizinle birlikte çizimler yapacağız. Ya benim arkadaşım çok güzel böyle kareleri siyah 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 boyayıp bir şeyler çizdi. Ben de deneyeceğim ben. Tabii ki de ben marker kalem çok istediğim için babamla istedim ve buradalar. 36'lısı bile arkadaşlar çok pahalıydı. Yani 650 falandı. Şimdi o yapımlardan deneyeceğiz. Tabii hepsine ilk köşelerini siyah yapıyorlar. Mı, siyah mı? Tamam deneyelim tamam. Şimdi bakın Bir de çok geçtiği için Ben burada birazcık geçişten bir şey yapmıştım Bu yüzden bunun üzerine deneyeceğim Yani mesela diyelim ki Bir tane kalp yapmayı deneyeyim Şimdi de sizinle birlikte bir tane kalp yapmayı deneyeceğim Of biraz zor oluyor ama ya. Arkadaşlar bu çok zor ki. Bunu nasıl yapıyorlar? O bile aklıma almıyor. Şimdi bakalım. Çok güzel de olmuyor. Yani eğer kalp şeklini alamazsam başka bir şekil yapmaya deneyelim artık. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi falan var. Arkadaşlar burada bazıları bunların bozuk çıkıyor. Mesela benim bunlardan 5 tanesi tam tamına falan bozuk çıkmıştı. Öyle bozuk yollayanlar var. Bozuk çıkmıştı işte öyle kalbim kırıldı ki öyle dibin içine girdim ki. Yolun dibinin içine girdim. Üzüldüm. Hepsini denedim. Çünkü hatta inanmayanlar varsa şuradan kanıt göstereyim. Hepsini ve boyamanlar vardı. Biz de onunla boyamayanlar vardı yanlış söyledim. Onları değiştirmeye gittik işte. Öyle de işte. Burada çok video çekmeye üşendiğim için fazla videom. Yani fazla videom. Eskiden çok fazla yapıyordum ama artık okulla birlikte de çok zor oluyor. Bir de hep üşeniyorum. Anlamda. Bu yüzden sizi sevmiyorum diye yaptım zannetmeyin. Tabii ki de. Sizi çok seviyorum. Ve alkışa, ben daha bunu ilk defa yapıyorum. Kötü yapmış olabilirim. Çok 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 özür dilerim. Biraz fazla kötü oldu gerçekten. Kabul ediyorum. Şimdi de kırmızımız var. İnşallah güzel bir kırmızı seçmişimdir. Hemen şuradan rengine bakayım. Hop. Hoppa. Hmm, çok güzel bir yere düştü yemin ederim. Hemen buluyorum. On Deep Peel. 4 vivid 4 bu da iyi tamam burada bakın şöyle bayıyormuş on dip yazan dip bu. birazcık turuncu gibi göz, gözüküyor ama kamerada güzel şimdi hemen boyayalım çok yayılıyor bir de benimkilerin nedense şöyle bir özelliği var ben bilmeyerek kaldım de özelliği yoktur ama gerçekten öyle. Arkadaşlar mesela diyelim ki ter rengi var bunun içinde. Ter rengi boyadığınızda e, birazcık beklediğinizde sonra açılıyor. Bütün renkler aslında var da. Mesela siyahta görmedim onu. Siyah bir de çok yayılmıyor Neden Bakın bu yayılıyor. Yani bu şekilde. Gerçekten sizde de oluyor. Mesela benim rengi değişiyor. Mesela her rengi çok koyuyken tam benim istediğim gibi açık oluyor. Öyle yani. Değişik kalemler. Aslında güzel. Şimdi ben bunu keseceğim, matlayacağım. Çok güzel oldu ve ilk defa yapamam rağmen çok sevdim. Bu arada burada buradan hani Elif şuraya, Dursun şuraya falan kat gönderiyorum ya. Yani falan derken yani aklıma başka kişiler gelmedi. Şu Duresna'nın yaptıklarının güzelliği beni öldürecek. Çok güzel şey yapıyor ve ayrıca Elif Şuram'ın da bana verdiği kartların güzelliği beni benden alıyor. Fit. Evet e, böyle. Ondan sonra bantlayacağız şimdi onu. E, Evet şimdi bantlıyoruz arkadaşlar. Sonra da keseceğiz. Evet şimdi bantlayalım. Bantı çıkarıyor öyle. Ses gelebilir çünkü babam ödevlerimi kontrol etmek için aldı. Pardon yani. Gelecek bilmiyorum yani. Bir de benim için sürpriz oldu zaten. Video çekmek. Sizin için daha doğrusu. Bu arada masa turumu gerçekten öyle izleneceğini zannettim ama hayal birazcık birazcık. Birazcık. Birazcık arkadaşlar. Söyleme Hayal kırıklığını verdim. Yani aslında bütün herkesin daha doğrusu en fazla online kalıyor. Online kalmış mıydı onu hatırlamıyorum. Ama çok alıyordum. Benim nedense o kadar fazla ol, olmadı. Yani böyle bir bayağı bir gelir diye zannediyordum ama canı sağ olsun bu kadar geldi. Yani artık yapacak bir şey yok. Ama yani arkadaşlar çok ben videolarıma gerçekten söylemesem çok uğraştım söylenemez gerçekten. Çünkü mesela diyelim böyle et, geç geçişleri biliyorum ama çok zorlar ya. Yani. İşte emek vermek gerekiyor. Tabi bu videoları çekmek kolay. Boş verin, O işte de girmeyen. Önemli. Şimdi ben size yaptım. Buradan duresine merak ediyorum. Zaten eşyayı göstermiştim. Onu göstereyim. Şöyle su koştum, telefonun önü. Bu da arkası. Yani duresine çok merak ediyordu. Bu da ben yaptım. Hepsini marka kalemlerimle. Dolayısıyla çok duru esile çok merak ediyordu. Buradan da söyledim. Evet arkadaşlar şimdi benim bir tane şöyle Blush Pink kitabım var. Hemen tanıtayım size de geçeyim. Tanıtım. Var. Şöyle Blush Pink Chrome Squid alakalı. Çok Squid yok. Şurada Blush Pink var. Blush Pink öyle yazıyor. Nereli oldukları yazıyor. Çok söylemek istemiyorum. Burada Blush Pink öyleri var. Jisoo, Jini, Lisa, Rose. Burada sen bir Jisoo, iki Jini, üç Lisa, Dört dört ama yine de hepsini seviyorum yazdım. Bir isim yes koydum. Sonra i̇şte bir markada Jusson'un burcu oğlak yazdım. Sonra şurada blush pink renkleri. Sonra kuramı sayfası. Şöyle. Kuramı'nın renkli gri, siyah, bembe, mor, lila falan filan. Şurada blush pink sayfası var. Şurada şöyle kuramı mayemeli de Hello var. Netflix TV Star var. Şu altın kartları, geliyor. Şöyle eski falan mermeli Bu da gelen bulaşma yukarıda var. Part 2, Part 1 yapıyorum. Jisoo, Jennie, Lisa, Rose. Hepsine kalp koydum. Bütün hepsine. Şurada işte Blush üyelerinin isimleri var. Şimdi Blush üyelerin yaşları. Yaşları yazmadım ki. Jisoo en büyük. Jennie, Rose'ye bir şey yazmadım. Lisa en küçük. Jennie'nin fotoğrafı var. Jisoo'nun var. Lisa'nın var. <laughs> bardım. Rose var. Lash Pink var. Bu da geleceğini var. sonra şöyle sticker'lar falan var. Ee, tatlışlar tatlıштар sayfası burada. Kurami var. Şöyle altın kart var. Ticket stand stand. Yanlış okumuş olabilirim. Burada işte Squid Game 2 sayfası. Squid Game aslında şu birdeydi. Şuradaki 067 falan da bir de şurada. Şu zaten ikinci bölümde de var. Şöyle Kim Young. Kang Namgo iyi var. Ya yalnız çok boş boşverin. Burada krom sayfası var. Ha bunlar krom falan değil ama bunların hepsi kromeden çıkıyor. Sonra burada Gene Blash Pink Part 3 var. Jisoo Jenny, Lisa Rosé. Burada bütün Blash Pink var. Burada son Blash Pink renkleriyle şu kalemlerle boyadım. Sonra şurada Blash Pink var. Şu şu. Şu şu. Ay yıllı ilk tarih yazdım buraya. Bu da sonuncu sayfamız. Şuraya yanlışlıkla yazdım. İstink aradım. Lisa ve Jisoo yazdım. Blush Pink. Blush Pink. Jisoo. Lisa var burada. Sonra burada Dudu Dudu yazıyor. Surtun Surtun yazdım. Burada da Surtun yazıyor. Ay yanlış söylüyorum kesin. Blush Pink var. Bitti. Bitti. Şimdi ben bunu size neden gösterirdim biliyor musunuz? Tam tamına şuraya şunu yapıştırmaya düşünüyorum da ondan. aslında bundan bir tane yapmam lazım ama onu yapmayacağım arkadaşlar. Bir tane yetisi aslında çok da bir sıkıntı olmaz. Yerini seçeyim ben ilk önce. Burası iyi ya. Tamam. Bantlıyoruz. Sonra videomuz bitiyor ve kışlar şey arkadaşlar. Başka bir şey daha falan figür çizeceğimi düşünmüyorum. Size sadece bunun yapılışını göstereyim. İşte ge gerekli olan kareli sayfa. Siyah kalemle ya da istediğiniz bir renkle yanlarını boyamak. Ondan sonra e, işte bireyi bir yere yapıştırmak. Ama neden ben başka bir şey de yapıp burada yapmadım. Nedenini söyleyeyim hemen. Çünkü arkaya geçtiği için böyle daha iyi. Nefes nefese kaldım. Çünkü heyecanlanıyorum yani video kötü olduysa diye. bir i̇şte atarken video atarken Yok telif hakkı yiyecek. çalacağım. Bir şey yapacağım diye korkuyorum. Ya arkadaşlar büyük diyemem ama yani velet yazanlar var ya işte çocuklara telefon vermeyin bla blalar. Ya bir şey diyeceğim. Siz de çocuk oldunuz. Hepimiz çocuk olduk. Çocukluk yaşamayan yok ki. Allah hepimiz çocuk yapmış. Yani bunları diyenleri sorguluyorum. Sen çocuk olmadın mı ve sana çocukluğunda bunları söyleseler. Sen üzülmez misin? Algılayamıyorum. Valla Duru bir de Elif Şuray buradan gene bak gene selamlarımı yolluyorum. Elif Şura'nın kanalı Bebiyoda. da ona da bakmayı unutmayın. Ve ayrıca Mega Chimikis oyuncağımı tanıtmıştım ama onu açmadım. Anneme telefonla çektim videolarını. Oradan belki göstereyim sonra annemin telefonu alıp. Evet arkadaşlar bittim. Böyle oldu. Ben çok beğendim. Bence çok güzel oldu. Şöyle biraz masamı dağıt, Yani dağıtmadım aslında çok bir sıkıntı yok ama böyle oldu. Şöyle bulaş bir yanına kalbime koydum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma like atıp beğenmeyi unutmayın. Sizi öpüyorum. Ve Çineli'nin kanalına bakmayı unutmayın. Duru'nun, Elif Şuran'ın Bebiyoda kanalına, sonra kardeşimin kanalına. Benim kanalıma da hepimizin kanalına bakın. Kuzeyliminkinin de bakın. Ahmet Ege ismi ama kanalın ismi başka. Bilmiyorum artık. Öyle tanıtım videosu belki gelir. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.